Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu video biraz farklı olacak çünkü kameramanım var. Kameramanım. Düşünün o kadar yok ki kameraman.
Ben. <laughs>
Adını bile söyleyemiyorum. <laughs> Vay, hiç böyle çekim yapmamıştım. Çok heyecanlıyım.
Şimdi ben yola düşeceğim. Ben daha heyecanlıyım.
Ay, lütfen gitme ben falan. Ki Los Angeles zaten böyle filmlerin, dizilerin seti olmuş bir yer ama aynı zamanda çok fazla turiste ve öğrenciye de ev sahipliği yapıyor. O yüzden buraya gelmek isteyen de çok insan olduğunu biliyorum. Ben de bu video serisinde LA'ye geldiğiniz zaman mutlaka fotoğraf çekmeniz gereken noktaları sizler için bir liste haline getirdim. Bugün de şehir merkezinden başlıyor olacağız bu bölümde. Şu an Beverly Hills'deyiz ve Beverly Hills'de mutlaka gelmeniz gereken, fotoğraf çekmeniz gereken noktalarla başlayacağız. Şimdi de Rodeo Drive'ın en meşhur kısmındayız aslında. Çok şanslıyız ki bu sezonda yılbaşı süsleri konmuş oluyor. O yüzden farklı bir hava var. Ama görüntüye aldanmayın. Hava 30 derece. <laughs> Şunu söylemek istiyorum Rodeo Drive ile ilgili. Rodeo Drive'ın özelliği nedir? Rodeo Drive aslında çok yıllar öncesinden beri filmlere de zaten konu olmuş. En meşhur ve en zengin, en lüks mağazaların olmasıyla ünlenmiş bir yer. Aslında özellikle bu Rodeo Drive dediğimiz cadde gerçekten en pahalı mağazaların olduğu, hatta dünyada en meşhur caddelerden biri diyebileceğimiz bir cadde. O yüzden burası zamanla zaten popülaritesini korumuş. Görsel olarak da çok güzel. Ne kadar alışveriş yapabiliriz sorgulanır ama fotoğraf çekilmeye değer mi? Değer. Şimdi en meşhur merdivenlere doğru gideceğiz.
I want to talk to you. Not now, later. No, now.
You never wanna pick up. You never wanna do the things that are inconvenient.
Ugh, please.
You say you're gonna pull up, but I know you only come if you think that makes us even. If I would've stayed till you're okay, I know by now. You tell all your friends that I'm obsessed now, let's get real. What is it you want? You want me here, but
Evet, Rodeo Drive merdivenleri de aslında Beverly Hills'in en meşhur köşelerinden bir tanesi. Bu arada Rodeo Drive ismine 1906'da kavuşmuş, biliyor musun? Yani düşünsenize 120 yıldır bu halde Şaka gibi.
Really? Like a joke.
Bu merdiven de ilk yapıldığı zaman buraya Via Rodeo dedikleri zaman, yani o ismi 1906'da verdikleri zaman kurulduğu için tarihi de bir önem taşıyor. Ve her sene böyle farklı bir temada süslüyorlar. Mesela geçen sene sanırım geyiklerle süslemişlerdi. Bugün yine Nutcracker.
Nutcracker'lar.
O yüzden burası fotoğraf çekilmek için muhteşem noktalardan bir tanesi.
You tell all your friends that I'm obsessed now, let's get real. What is it you want? You want me here, but back up a little.
Az önce kahvemizi aldık. Bu arada Beverly Hills'e gelirseniz kesinlikle Alfred'den kahvenizi almayı unutmayın. Alfred Los Angeles'ın en meşhur kahvecilerinden bir tanesi. Ve şimdi de Beverly Hills yazısının olduğu şu gördüğünüz aslında meydanın etrafında bulunan orta terasında böyle bir tam fotoğraf çekilebileceğiniz bir Beverly Hills yazısı var. Ayrıca oturabileceğiniz yerler, birkaç restoran ve kafe var. Burası da gerçekten takılmak için çok keyifli. Hem de kahvenizi herhangi bir yerden alıp fotoğrafınızı çekilip gayet ucuz bir şekilde keyif yapabilirsiniz.
What is it you want? You want me here, but back up a little. So I give you space just like you said, and now I'm evil. Bow 3 times, grab a protractor, measure distance between us, so always ask first.
Evet, şimdi Beverly Hills'in en meşhur caddelerinden birindeyiz. Aslında o filmlerde vesaire herkeste gördüğünüz bu palmiyeli yollardan burada paralel olarak neredeyse 6-7 tane bulunuyor. Ama benim favorim Bedford Drive. Çünkü hem girişinde çok güzel bir kilise var, hem de bence böyle en şaşalı görünen sokaklardan bir tanesi. Aslında Beverly Hills'e, yani biraz önce bulunduğumuz yere 7-8 hatta maksimum 10 dakikada yürüyebileceğiniz bir yer. Ama rahat rahat fotoğraf çekilmek istiyorsanız arabanızı çok rahat gelip hemen yol kenarına park edip rahatça fotoğraf çekilebilirsiniz.
With my shell with the belt, got me real good.
Yani söyleyecek fazla bir şey yok.
Evet.
Keep my pants far from help, looking real good.
Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi.
Got me wrapped up in a bow, Oreo flow, well, minor episode I end it with. If I would've stayed till you're okay, I know by now. You tell all your friends that I'm obsessed now, let's get real. What is it you want? You want me here, but back up a little. So I give you space just like you said, and now I'm evil.
Evet, şimdi Will Rogers Park'tayız. Burası Beverly Hills'de bulabileceğiniz en lokal ve turistlerin gerçekten bilmediği parklardan bir tanesi. Ve bu arada Beverly Hills'in de ilk halka açılmış parkıymış. 1915'ten beri bu park bu halde. Ve ben bu parkı hem işte şimdi göreceğimiz şelalesi, işte palmiyeleri vesaire, böyle bir piknik yapmak vesaire için çok seviyorum. Hem çok sakin, rahatça gelip o istediğiniz palmiye görüntüsünü de alabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Ve tabii ki de en önemli kısmı meşhur Beverly Hills Otel'in tam önünde bulunuyor olması. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Onun önemi de aslında şöyle. Beverly Hills'ın çok meşhur fotoğraflarını gördüğünüz otelin önündeki karesini çekmek için arabanızı park edip otelin yakınında bulunmak çok zor. Gerçekten otele gitmiş olmanız gerekiyor ya da bir şekilde buradan oraya yürümeniz gerekiyor. O yüzden ben buradan o görüntüyü alabilmeyi de çok seviyorum. Bir taşla iki kuş şeklinde sincapçık. Buraya geldiğinizde hem oteli görebiliyorsunuz hem de parkta resim çekinebiliyorsunuz. Şimdi otele doğru gidelim. Otelle ilgili bir iki şey anlatacağım. Arkamızda bulunuyor şu anda. Kendisi 1912 yılında inşa edilmiş ve o günden beri bütün ünlülere, artistlere inanılmaz fazla ev sahipliği yapmış bir otel ve daha önemlisi ve daha ikonik olmasının en büyük sebebi meşhur Hotel California şarkısının da aslında karakteri ve asıl konunun geçtiği otel olması. Bu yüzden de çok böyle ikonik bir anlam taşıyor. Onun yanı sıra zaten çoğu hala ünlünün, artistin sosyal medyasında rastlayabileceğiniz bir yer. İçinde güzel kafeleri ve restoranları var. Her zaman kim olursanız olun otele de gidebiliyorsunuz. Gayet güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Aslında otelin içi de fotoğraf çekilmek için çok güzel ve uygun. Ama şimdilik buradan rahatça fotoğrafınızı çekebilirsiniz.